Selam arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Tiramisu yapmış kızım. Onunla birlikte çay içeceğiz. Ee, onu yapmadan önce, içmeden önce de şöyle bir uzun zamandır kendimi de göstermeden videolar çekiyordum. Şöyle bir selam vereyim, sizlere bir selam vereyim dedim. Benim hamarat kızım tiramisu yapmış. Çayımızla beraber içelim. İşte ben böyle YouTube'a bakıyorum ara ara. Artık ne televizyonda haber programı da izlemiyorum. Dizi, film falan hiç onları izlemiyordum zaten. Buradan da hem de anneciğimle sohbet ede ede çayımı içeyim. Ee, burada görmüş olduğunuz saat de annemin saati. Onun evini e, evinden hatıra olarak aldım. Ee, çok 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 yıllar önceki bir saat bu. Bu saate her baktığımda çocukluğum, anılarım, annemin evindeki hatıralarım aklıma geliyor. Ee, anacığımı da gene yad etmiş oldum. Burası annemin koltuğuydu zaten. Dört gün çok yoğun bir kalabalıkla beraber. İşte ben böyle YouTube'a bakıyorum ara ara. Artık ne televizyonda haber programı da izlemiyorum. Dizi, film falan hiç onları izlemiyordum zaten. Buradan da hem de anneciğimle sohbet ede ede çayımı içeyim. Ee, burada görmüş olduğunuz saat de annemin saati. Onun evini e, evinden hatıra olarak aldım. Ee, çok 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 yıllar önceki bir saat bu. Bu saate her baktığımda çocukluğum, anılarım, annemin evindeki hatıralarım aklıma geliyor. Ee, anacığımı da gene yad etmiş oldum. Dört gün çok yoğun bir kalabalıkla beraber bayram geçirdik arkadaşlar. Bayram tatili biz yapmadık, dinlenmedik. Ee, bir de bir buçukta evli eve geldik. Ee, kalabalık, gürültü, ses, ee, nasıl e, yani ne olduğumuzu anlayamadık bu dört gün boyunca. E, elim, ayağım, her yerim şişti tabii ki. Bugün kesinlikle dedim ne tezgaha gideceğim. Hiçbir şey yapamayacağım. Evde de bir şey yapmadım yani ev, evde de bir iş yapmadım. Öyle dinlendirdim kendimi, dinlendim.
Aslında bu saat oldu, çok geç oldu. Ama ben bana çay da kahve de içsem bu saatte dokunmuyor. Yani herhangi bir şey olmuyor. Kızım tatlıyı yapınca anne yanına da bir çay yapalım mı dedi. E iyi o zaman hadi yapalım dedim. İşte şimdi çayla beraber tatlımızı yiyeceğiz inşallah. Mezuniyeti var. Ayın on dokuzunda ona kıyafet bakmaya gideceğiz. Nereye gideceğimi de tam bilmiyorum. Ya Kadıköy tarafına mı giderim? Herhalde oraya giderim. Bir orada bulamazsak artık karşıda Beşiktaş tarafına gideriz. Yani A V M'lere gitsek oradaki dükkanlardan bakmış herhalde internetten. Belli başlı dükkanlarda istediğim gibi bir şey yok dedi. Ondan sonra da Beşiktaş tarafına da çok uzun yıllardır gitmedim. Art, orada bir çarşı vardı yani böyle e, dükkanlar, hani bu mezuniyet elbiseleri bulabileceğim bir yerler var gibi sanki. Olmazsa da oraya bakacağım. E, Kadıköy'de bir opera çarşısı mı ne varmış? Orayı Boğa, Boğa'dan yukarıya doğru gideceğim. Yani gitmiştim daha evvel de, çok epey zamandır ben bu tür yerlere gitmiyorum. Yani düğün derneğimizde olmadığı için her zaman böyle şık şıkıdım kıyafetlere ihtiyaç duyulmuyor. E, oralara gitmedim. Zaten ben yedi senedir tezgah işi olduktan sonra böyle ne alışveriş ne dışarısı gidip de dolaşacağım bir zaman ve imkan olmuyor. İnternet üzerinden bulduklarımı, yani bedenime uyanları ben kendim almaya çalışıyorum. Ara ara da Bilge'ye işte spor tarzı bir şeyler dışarıdan A V M'lerden alıyorduk. Bakalım şimdi neler bulacağız. Ben de merak ediyorum. on dokuzunda mezuniyeti var. Bu pazar günü. Ayın on beşinde de L G S sınavı var. Bakalım hangi neler olacak artık. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yani ben çok e, kasmadım onu. Olduğu kadar. Çok üzerine düşmedim. Yani çok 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 böyle illa başarılı olacaksın, başarılı olacaksın. Ne yaparsan yap çocuk başarılı olmazsa olmaz. Beyninin içine söküp de yeni bir beyin koyamayacağımıza göre onların isteği içinden gelmesi gerekiyor. Ee, hiçbir şekilde müdahale edemiyorsun. Ne kadar çocuğuna sen çalış çalış desen de o çalışmadığı zaman çalışmıyor. Ee, kısmet. Nasibinde herhalde bir şeyler vardır. Onları göreceğiz artık. Yarınki e, gittiğim e, dükkanlardan da belki fırsat bulursam çekimler alırım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Başka bir şeye gerek yok. Bende de yok. On on beş dakikaya görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Bilge ile beraber mezuniyet elbisesi almaya gittik. Mezuniyet elbisesini aldık. Şimdi Naturist'ten Naturist Alışveriş Merkezi'ne geldik. Buradan da ayakkabı bakacağız ona. Hem de e, çekim alabilirsem çekimler alacağım. Siz de burayı görmüş olursunuz. Var mı istediğim bir marka? Var mı istediğim modelden? Arkadaşlar sadece alışveriş yapıyoruz. Bu bir reklam değildir. Bunu da söyleyeyim. Markalar gözüküyor ama bu bir reklam değildir. Ee, kızım için alışveriş yapıyorum. Metrodayız. Metroyu bek Metro muydu burası? Metroyu bekliyoruz arkadaşlar. Gittiğimiz yerde e, istediğimiz ayakkabı yokmuş. Akasya A V M'de varmış. Oraya gidebilmek için de buradan metroyla nereye gideceğiz? Ünalan tarafına gidecekmişiz. Ben de ilk defa gidiyorum, bilmiyorum böyle bu tür nasıl gidiliyor, nasıl geliniyor. Sonra sonra öğrendik bir şekilde. Ha, bu niye durmuyor? Ne kadar hızlı gördün mü? Durdu.
Abi şöyle bak.
Bismillah. Sağ salim buradan çıkaydık. Yani hani çok çabuk getiriyor ama yani bu metronun içinde yürümek çok zor bir olay. Şuraya bakar mısın? Şimdi buradan çıkacağız. Nereye gideceğiz? Bunlar düz devam ediyor. Burası sola çıkıyor. İyi de onlar nereye gidiyor? E ne soracağız?
Yani çıkış işte.
Ee, arkadaşlar sonra sonra Bağdat bulunurmuş. Biz de sonra sonra ya metro iyi kısa geliyor ama metrodan gün yüzüne çıkmak o kadar zor ki. Ne yürü yürü metronun içinde. Ay hala bile nefes nefese kaldım. Metronun içinde yürüyen merdivene in bin, oradan çık oraya gir. Sonra dışarı çıktık. Aynı İstanbul'a <laughs> köyden yeni gelen olur diye Türk filmlerinde hani hiç İstanbul'a böyle ilk gelenler gibi bir sağa bakıyoruz bir sola bakıyoruz Bilge'yle. Biz A V M bekliyoruz hemen karşımıza çıkacak diye. Ondan sonra baktık ne A V M ne bir şey. Ortada kaldık. Sonra tekrardan bir şekilde onu Bilge gene gördü. Ama o kadar bir yol yürümemiz var ki oraya doğru yürüyeceğiz. Evet, meşhur Akasya'yı da göstereyim burası. Ay ne bulunmaz yermiş ama sonra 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 bulduk seni Akasya'cığım. Akasya'ya kavuştuk.
Ay kadınlar yer veriyor çok güzel.
Evet, bize şey veriyorlar. Genelde de bayan sürücüler veriyor hep yer, e, yol.
Bir de şöyle yapıyorlar. Şöyle.
Buyurun diyorlar değil mi? Nazikler.
Hayvan gibi geçtim.
Ha. Ee, gene buradan gireceğiz şeye. Şey gibi sanki ya, uçak gibi.
Cidden. Ay bunlar sen.
İnşallah burada bulursun Bilge. Bak bir daha bayılırım yani, bir yere gidemem. Ah yoruldum be. Ay sigara içiyorlar, zehirliyorlar kendilerini. Gene mi konser var Bilge? Hı.
Şimdi kalıyor.
Şimdi hadi bul bakalım nerede? Nereye gideceğiz?
Araya araya bulduk. Senden de ayakkabısını da bulduk çok şükür. Modelini. Onu da aldık. Şimdi farklı dükkanlara da bakıp eve doğru gidelim artık. Ama burası çok büyük, çok katlı. Ben çok seneler evvel buraya gelmiştim. Bilge sen bebek arabandaydın yani. Böyle daha bir iki yaşlarında falan arabadaydın. O zaman o, evet, o zaman gelmiştik. Bu sene krem türü, kahve türü, bir de sarı çok moda. Sarı görüyorum dükkanlarda, vitrinlerde sarıları gördüm. Aa, bu bluz güzel. Bak bu bluz güzelmiş. Ne kadarmış? altı yüz doksan dokuz lira. Ama güzel. Bilge nasıl bu? Ha? Krem rengi de var. Aa, eteği de var. Etekleri de var. Eskiden var ya böyle triko takımlar vardı. Onlara benziyor. Triko işte bunlara deniyor. Öyle takımlar vardı. Bilge bak bu sana olur. Çok şirin. Burası erkek yeri mi? Bilge, buralar erkek yeri. Bayan yeri nerede? Şu tarafa mı gidelim? Şöyle gidelim gel. Bilge. Şunlara bakalım. Bak dediğim gömleklerden. Şöyle.
Kadarmış fiyatları. yedi yüz doksan dokuz lira. Yumuşacık, çok güzel kumaşı. Hmm. Gel. Uhu. Selam. Pembe var, sarılar var. Değişik değişik. Bak, giymiş onu. Bluzlar ne var böyle? Ya önceden çok bluz vardı ya. Şimdi kalmadı böyle bluzlar. Ha?
Çok güzel.
Ama onun içine bir şey giymek gerekir. Ne giyeceğiz bunun içine?
Çok.
Bunun içine bir şey giymek gerek. Bilge bak, bu bluz, bu da güzel Bilge. Şu da güzel.
Pardon. Ha, var mı elbise böyle ama kısa? Ve long long biliyor musun?
Gel. Gel Bilge.
Eşofman
Evet arkadaşlar. Biz akşamı yaptık, kararttık. Saat dokuz buçuk ona doğru geliyor. Alışverişlerimizi bitirdik. Veya bir şeylerini aldık. Eksiklerini aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.